Sorunlarım var diyor. Buyur anlat diyorum. Anlatıyor. Çözüm sunuyorum. Birçok çözüm sunuyorum. Şunları da yapabilirsin, şunu da yapabilirsin, şunu da yapabilirsin diyerek. Ve dönüp cevap olarak ben zaten hepsini yapıyorum, hepsini yaptım ama şifa olmuyor. Daha da kötü oluyorum. Diyorum ki şifaya açık mısın? Şifayı kabul ediyor musun? Şifayı kabul etmediğin için şifalanamıyor olabilir misin? Şifayı istemeyen insan şifalanamaz. Şifayı gerçekten istiyor musun? Bir kendine dön sor bakalım. Bu hastalık seni nasıl besliyor? Şifayı istiyor musun? Sorunlarım